Rüyada fare görmek ile ilgili her şey aslında kişiye gelmekte olan bir zararın habercisi olmakla beraber bu zarar maddi kayıplar da olabilir ya da dedikodu yapan, laf taşıyan, fitne çıkaran zayıf karakterli insan da olabilir ve her ne yapıyorsa amacı sinsice hareket ederek fark edilmediğini düşünen birine işaret eder. Yanlış arkadaş seçimlerine ve onlardan gelecek olan kötülüklere, geçimini hırsızlıktan sağlayan kimselere, kişinin kötü alışkanlıklarından dolayı hüsrana uğramasına, aile içinde çalışan bireylerin rızkına göz dikmeye, gayrimeşru işlerden haram mal edinmeye ve bundan dolayı yaşanacak olan sıkıntılara tabir edilir. Rüyada fare kişinin gerçek yaşamında fark ettiği veya fark etmediği olumsuzluklara dair bilgiler içeren haberci bir rüyadır ve farenin nerede, nasıl görüldüğüne bağlı olarak farklı yorumları olabilir. Tedbir alınması gereken durumlara veya düzeltilmesi gereken yaşam şekline, kişinin kendine zararı dokunan kötü arkadaşlardan uzaklaşması gerektiğine, ikili ilişkilerdeki olumsuz tutum ve davranışa, dedikodu yapan boş insanlara delalet eder. Kişinin çevresini belli bir süzgeçten geçirerek kendine ve hayatına çeki düzen vermesi gerektiğine yorumlanır.